Balığı koklayan adam Cem Baysal. Ee, niye, niye öyle? Çünkü İstanbul'un neresinde, hangi saatte, e, hangi balık var onu haber veriyor. Onu takip ediyor, anlatıyor. kırk yıllık da balıkçı ve balık tutmak için yola çıkacaklar da önce ona bir kulak veriyorlar. Aytaç gitti, buldu. O balıkları nasıl takip ediyor, nasıl haberi oluyor, onun sırrını öğrendi.
Harbi çekiyorum. Bekliyorum hepinizi. Canı balık isteyen Aşiyan'a gelsin. Balığı kokladık en sonunda.
E, yönlendiriyor.
Ona göre mi geliyorsun?
Ona göre geliyoruz aynen.
Beyler rastgele cümleten.
Eyvallah. Tam kırk yıllık balıkçı ve genelde Aşiyan'da. Onun özelliği şu, ona balığı koklayan adam diyorlar. Gittiği her yerde balık var mı yok mu buna bakıyor. Ardından da onu takip edenlere haber veriyor. Eğer balık varsa burada balık var diyor ve var dediği yere de yüzlerce insan toplanıyor. Balığı nasıl kokluyorsunuz olup olmadığını?
Balığı havadan, rüzgardan, suyun renginden her şekilde onu anlarız.
İstanbul'un tüm olta balıkçıları ondan haber bekliyor. Eğer balık varsa sosyal medya hesabından canlı yayın yapacak ve herkesi balık merası olarak isimlendirdiği bu adrese çağıracak. Deneme başlıyor. Hedefte Boğaz'ın en güzel balığı çinekop var. Hareket var mı?
Var var.
Şu anda hareket var. Yani ilk balık atar atmaz hem de. Ve çinekop geliyor galiba. Bu balık var anlamına geliyor belki. Ve bir hayal kırıklığı. Şu anda balık yok.
Bir olta getirdik.
Tekrar tekrar olta attı. Her deneme boş. Bu boğazın boş olduğu anlamına geliyordu. Canlı yayında haber bekleyenlerin umutları sönmek üzereydi ki.
Bu sefer de gelmiyor, kaçtı. <laughs>
Yine mi kaçtı?
Evet.
O zaman canlı yayında balık yok diyeceğiz herhalde böyle giderse.
Tabii ki ben bazen böyle şaka yapmayı severim.
Şaka. <laughs> Evet, az önce hayal kırıklığı demiştik ama bu kez geldi. Evet, şu anda ilk balık tutuldu. Bayağı da büyük. Lüfer kıvamında vallahi.
Yok, bu fazla büyük değil ama en azından standartların üstünde.
Tek balık canlı yayın yapıp balıkçıları çağırmak için yeterli değil. Sonra ikinci ve daha sonra üçüncü balık geldi. Yani Boğaz balık vermeye başladı.
Ve o da bizi kırmadı, geldi.
Balığı koklayan adam balığı koklamaya devam ediyor. on beş dakika içerisinde üçüncü sarı kanat oldu ve artık canlı yayın zamanı. Yani burada Aşiyan'daki bu merada balık var ve takipçileriyle bunu paylaşacak ve herkes buraya gelip balık tutacak.
Balık var. Boş olan arkadaşlar buyursun gelsin. Gruptaki arkadaşlara duyurulur. Hadi bakalım.
Bekliyorum hepinizi.
İşte bu mesaj birçok kişiyi buraya topladı. Haberi alıp gelen herkes bir bir balıkları çekmeye başladı.
Cem abi sağ olsun, balığımızı aldık.
Nasipse bakalım devam edeceğiz.
Kovalar bir bir dolmaya başladı. Kaç tane tuttunuz?
on beş tane falan vardır.
on beş tane.
Aha.
Ve balık saati başladı. Berekete bakın, yani haber edildikten sonra tutulan balıklar. Sayalım hep beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane çinekop ve hepsi de yeni tutuldu.
Cem Bey'e de teşekkür ediyorum bu arada yayınlarından dolayı.
Balıkları da aldınız.
Balıkları da aldık.
Paylaştıkça her şey güzelleşiyor, hayat da güzelleşiyor. Biz de her zaman paylaşımcı olmaya gayret gösteriyoruz.